Evet, e, bir de biz şuna bakıyoruz. Üretim e, endeksi yayınlıyor e, TÜİK her ay. Burada biz teknoloji sınıfına göre sektörleri ortalamasını alıyoruz ve buradan bir şey yakalamaya çalışıyoruz. Yani e, üretim hacmimiz ne kadar artıyor, nasıl değişiyor diye. E, genelde bir önceki yıla göre üretim hacmimizin çok artmadığını, yani bu tabii veriler biz tamamlanan yılı baz aldığımız için iki bin yirmi dört verilerini baz alıyoruz. iki bin yirmi üçe göre karşılaştırıyoruz. iki bin ve bu veriler yirmi beşte yayınlanıyor. Dolayısıyla aslında yirmi beş, iki bin yirmi beş yılında yayınlanan veriler bir önceki yıl, son biten yılın fotoğrafını e, biraz daha net çekiyor. E, burada e, ama iki bin yirmi beşte gördüğümüz yayınlanan, paylaşılan veriler, öncü göstergelerden bu üretim endeksinde iki bin yirmi beşin daha iyi olduğunu, iki bin yirmi dörde göre biraz daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Ee, sanayi kapasite rapor sayılarını da yine bu çerçevede bakıyoruz. Orada e, yüksek bir artış var her sektör için sanayi kapasite rapor sayısı. E, fakat bunun üretim endeksine yansımamış olması enteresan. Belki sonraki yıllarda bunu takip etmekte fayda var.